Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel yapacağız. Çok güzel şeyler yapacağız inşallah. Ee, şimdi e, umarım iyisinizdir bu arada. Nasılsınız demeyi unuttum. Nasılsınız? İyisinizdir İnşallah. Kötüyseniz yorumlara yazın. Ben teselli ediyorum zaten, biliyorsunuz. E, şu an saat bu arada bir ve saat yani bir A M. Gece bir yani. Üf, Türkçem yok. E, işte şu an biraz o yüzden böyle şey gibi duruyorum galiba. Böyle mezardan çıkmış gibi duruyor olabilirim. Kusura bakmayın. E, şimdi ne anlatacağım? yedinci sınıf sınıf, e, yedinci sınıftaysanız ne yapmanız gerekiyor ve sekizinci sınıftaysanız ne yapmanız gerekiyor? Bunları anlatacağım. E, şimdi saat gece bir olduğu için biraz e, kelimeleri karıştırma olma karıştırma ya da anlamışsınızdır. Karıştırma ihtimalim çok yüksek. E, o zaman şimdiden videoya geçelim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Böyle videoların gelmesine devam istiyorsanız da e, yorum atmayı unutmayın. Şimdi hemen anlatayım. Aa bak, lazer çıkarıyorum. Her neyse, dur, konuyu değiştiriyorum. E şimdi yedinci sınıfsınız eğer, e, böyle ders çalışmanız, paragraf çözmeniz, test çözmeniz falana gerek yok, tamam mı? Şu an yedinci sınıftaysanız sadece kitap okuyun. Ciddi bir şekilde bunu söylüyorum. Ya denemelerde birinci olmanıza falan gerek yok. Tabii ki de birinci olursanız çok daha iyi olur. E, çalışırsanız iyi olur ama bence çalışmanıza gerek yok. Şahsen ben, bu benim kendi fikrim. Ben yedinci sınıfta e, yüz elli puan falan alıyordum. Zaten yüz kendi kendine geliyor. Boş bıraksam tüm soruları. E, yani yüz elli iki yüz falan geliyordu benim e, ikinci sınıf, yedinci sınıfta. E, sonra sekize dört yüz elliye kadar çok e, çıkardım çok şükür. E, yani yedinci sınıfta ben e, şahsen ders çalışmanızı, çok fazla paragraf çözmenizi, hatta hiç çalışmanızı önermiyorum. Şu an oturun, hayatın tadını çıkarın. Ama ve lakin çok bol bol kitap okursanız çok iyi olur. E, pişman mıyım? Kesinlikle pişmanım kitap okumadığım için. Ama ben kitap okumayı seven biri değilim. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Eğer kitap okumayı sevmiyorsanız şu an yedinci sınıf paragraf çözebilirsiniz ama e, konu çalışmaya gerek yok. Ya tabii ki normal, yani yüksek not almak için, kendi notlarınız için, takdir almanız için tabii ki de yedinci sınıf için çalışabilirsiniz. Bu ayrı bir konu. Tabii ki de ben de çalışıyordum. Ama deneme için, L G S için kesinlikle çalışmıyordum. Ee, yani ben yüzüncü falan oluyordum. Okulda zaten yüz otuz kişi vardı yani. Ee, daha sonra sekizinci sınıf başladı. Ee, kırk ellinciydim. Sonra on beşe kadar çektim okulda. Çok şükür. Ee, yani şu an yedinci sınıfsanız çalışmanıza gerek yok. Şahsen ben çalışmanızı önermiyorum. Tabii herkesin fikri kendine. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Kitap okuyabilirsiniz. Kitap okumayı sevmiyorsanız sadece paragraf çözebilirsiniz. Ya da imla kurallarını falan çalışabilirsiniz. Yani Türkçeyi çalışabilirsiniz güzel bir şekilde. Ama şu anda gidip de matematikten elli soru her gün, fenden elli soru, Türkçeden elli soru, sosyalden yirmi soru falan çözmeyin asla. Bakın asla diyorum. Bakın beni gerçekten, gerçekten kendinizi düşünüyorsanız şu an beni dinlemeniz gerekiyor. Ciddi bir şekilde söylüyorum.
E, böyle harıl harıl her gün iki saat üç saat falan çalışmayın. Tamam, günlük takdir almak için bir saat, bir saat bile çok bence yani. E, haftada iki <laughs> saat diyeyim yani, gerçekten çalışabilirsiniz. Tabii sınav haftaları çalışın. Yani yapacak bir şey yok, çalışmak zorundasınız. Çünkü takdir almanız gerekiyor. Bu kadar. Şimdi sekizinci sınıfsanız şu an ne yapmanız lazım? Ben kesinlikle şundan konuşmak istiyorum. Telefon bağımlılığı var. E, yedinci sınıfta telefona bakın. Bir şey olmaz bence yani. Ben bakıyorum çünkü. E, tabii ki de abartmadan normal bir şekilde telefona bakmaya devam edin. Ama eğer sekizinci sınıfsanız şu anda telefonu şu andan itibaren bırakın. TikTok, Instagram bunları silin direkt. Tamam mı? Direkt siliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben zaten TikTok, Instagram kullanmıyordum şahsen. Ben kullanmıyordum. Hala da kullanmıyorum bu arada. Sadece YouTube kullanıyordum. Hala da YouTube kullanıyorum. Mesela telefonu olmayanlar diyorlar ki anne babam L G S bitince telefon alacaklar. Çok mantıklı bir e, girişim anne ve babalar için diyorum. E, ben mesela telefonu beşinci sınıfta almıştım yani. Gerçekten garip ama öyle yani. Ee, biraz erken almış olabilirler ama yapacak bir şey yok. Ben e, telefonu düzenli bir şekilde, e, güzel bir şekilde bakabileceği, bakabildiğim için telefon aldılar zaten. Mesela şu anda Instagram yüklersem bağımlı falan olabilirim. Yani bir kendinize bir kazancınız olmuyor. Mesela YouTube'da videolar, e, sağlıklı videolardan bahsediyorum. Ya da konu videoları, özet videoları ya da işte bilgi öğrenmek için güzel videolar var mı? Var şimdi, kabul edin. Herkes kabul etsin. Tabii TikTok'ta da Instagram'da da belki vardır, bilmiyorum ama yani çok gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum şahsen. E, bence şu an sekizinci sınıfsanız bir seneliğine, yani bir altı ay yedi ay için diyorum. Silin yani. Daha sonra L G S bitince yüklersiniz yine. Hesabınız geliyor zaten, gitmiyor. E, bence ben bunu öneririm. YouTube'a bakabilir misiniz? Bakabilirsiniz ama çok da fazla abartmadan bakın. Aslında ben şunu düşünüyorum. Birinci dönem hay, e, birinci dönem <laughs> çok fazla bakmanıza gerek yok. Ay, ay pardon, birinci dönem e, bakabilirsiniz. Abartmaya gerek yok ama normal bir şekilde bakmaya devam edin. Şu an nasıl bakıyorsanız bakın. TikTok, Instagram sildiniz ama, tamam mı? Bunlar kesin zaten. TikTok, Instagram'ı sildiniz. YouTube'u günde işte iki saat falan bakın. Normal bakabilirsiniz. Ama ikinci dönemde ben bunları full kestim. Yani günde belki de yarım saat falan bakıyordum. Ama L G S'ye bir ay kala günde beş dakika falan bakıyordum. O da yani ayıp olmasın diye mi bakıyordum, ne oluyor bilmiyordum ama bilmiyorum ama gerçekten yani hiç bakmıyordum. Hiç bakmıyorum denecek kadar çok az bakmaya başladım ama L G S'ye bir ay kala. Ama şu anda ben bakardım yani. Ben mesela şöyle yapıyordum. Ee, bu arada L G S bir günümü de attım. Ee, bayağı beğenmişsiniz arkadaşlar. Güzel bir izlenme almışız. Teşekkürler. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın bu arada. Ee, şimdi devam edeyim. Ne diyordum? Ee, ne diyordum ya? Bir dakika dur. Şey. Telefona bakmayın diyordum. Tamam mı? Unuttum ya. Of, boşver, yeni konudan devam edeyim işte. Telefon diyordum. Ee, şu anda bakmayın. Ha, şu anda bakabilirsiniz diyordum. Aynen. Ha, ben şu an aklıma geldi. Ben e, ay ben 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 bu, bu ne ya? Dur bir dakika. Ah, sinirlenmeye başladım kendime. Şimdi ben <laughs> tamam mı? Bir dakika durun.
Ee, ben saat mesela dörtte eve geliyordum. Saat beşe kadar telefona bakıyordum. Daha sonra mesela beşe kadar değil yani yemek yiyorum, telefona bakıyorum, işte düzenliyorum e, eşyalarımı falan filan. Sonra saat beşte ders çalışmaya başlıyordum. yediye kadar. Yani günlük bir tekrar. Bugün ne yaptım, yarın ne yapacağım gibi. Bugün okula ne yaptım, yarın okula ne yapacağım gibi. Bir de tabii hocalardan önde gidiyordum. Bunlar önemliydi benim için. Tabii herkesin çalışma stili kendine, her videomda dediğim gibi belki sen yüz soruyla anlarsın, belki ben iki yüz soruyla anlarım. Herkesin kapasitesi ve çalışma, beyin çalışma şeyi çok farklıdır. Ee, ben mesela bir saat telefona bakıyordum. Ee, sonra yediye sekize kadar çalış, yediye kadar diyeyim. Hatta o kadar bile olmayabilir belki de. Yani iki saat çalışıyordum diyelim, tamam mı? Çalıştıktan sonra yine bir saat telefona bakıyordum ve günüm bitiyordu burada. Televizyona falan sonra ayrı tabii ki de. Ee, yani dediğim gibi böyleydi işte. Günde iki saat falan üç saat telefona bakıyordum yani şu anda diyorum. Ama ikinci dönem ne yapıyordum? Hiçbir şekilde telefona bakmadım. Ciddi bir şekilde yani. Yarım saat falan bakıyorumdur belki de. O da en fazla. Ee, telefon bağımlılığı için bunu diyeceğim. Bir de biri şey yazmış yoruma. Abla ben siliyorum ama e, kaçak sitelerden geri giriyorum falan demiş. Artık girme yani. O da günah bu arada. Kaçak siteler günah. O yüzden girmeni tavsiye etmiyorum pek. Yani şimdi herkesin şeyi kendidir diyorum. Günah kendidir. E, bence girme. E, çünkü zaten silmişsin. Bu ne demek? Kafanda bitirdim demek. Ama sen kaçak sitelerden girersen ne oluyor? Bir anlamı kalmıyor. Geri yükle bari. Günah girmezsin en azından. O yüzden yüklemiyoruz. Tamam mı? Sildiğim şeyi yüklemiyoruz. Şu anda bu videoyu izliyorsan videoyu durdur. Kapat beni. Yani YouTube'dan çık ve Instagram, TikTok ve bağımlı olduğunuzdan hepsini silin, tamam mı? Çünkü çiftlik yapsan bir işine yaramayacak. Ya da Brawl Stars'ta yeni bir karakter açsan hiçbir işine yaramayacak senin L G S'de. O yüzden bir seneliğine, ya bir sene bile değil bak ay diyorum. Kaç ay kaldı? altı ay mı ne hatırlamıyorum da. altı aylığına silin şunu ya. Ne olacak? Ya zaten bakacağın kadar baktın kaç sene. Belki de yeni aldın telefonunu ama sil şunu. Çünkü bağımlısın, kabul et. Kabul eder misin şu an bağımlı olduğunu? O yüzden kesinlikle sil. Tamam mı arkadaşım, canım arkadaşım? Siliyorsun şu anda. Bu arada sildikten sonra videoya geri gelmeyi unutma şimdi. Kapat falan dedim beni de. Devam et videoyu. E, bu kadar yani diyeceklerim. Kitap okuma işine de gelirsem kitap okusanız bir işinize yaramayacak. Bir sene yani altı ay bu arada. Yani bakayım be. E, bakayım. sekiz ay, dokuz ay. sekiz dokuz ayınız var, tamam mı? sekiz dokuz ayınızda kitap okusanız da sizin paragrafınız yükselmeyecek. O yüzden ben de öyle yaptım. yedinci sınıfta hiçbir şey kitap okumadım ben. Yani tabii ki beşte falan okuyordum bol bol ama sonra böyle altıda koronada falan bıraktım muhtemelen. Ee, orada bırakıyorsunuz. Ay, orada kitap okumaya başlamıyorsunuz. yedide başlayabilirsiniz. Okey. Çünkü orada bir temel var. Temel atmaya başlıyorsunuz yediden sekize kadar. Ama sen şu an sekizden başlarsan kitap okumaya temel atamazsın. O yüzden şu anda sadece paragraf çözüm bol bol. Yani kitap okuma, mesela kitap okuyan bir arkadaşına der ki sen kaç sayfa kitap okuyorsun? Mesela elli sayfa diyor. Sen de elli soru paragraf çöz günlük. Bu yani bak. Arkadaşlarına karşılaştırabilirsin. Tabii onu yapmana gerek yok bence. Kitap okumadığın için paragrafı iki katı çöz. Mesela yirmi soru çözüyorsun günde, kırk soru çöz. Bu yani. Yapacağın tek şey bu. Ben bol bol paragraf çözdüm arkadaşlar. Yani paragraf gerçekten çok önemli.
sekizinci sınıfta diyeceklerim bunlar yani başlangıcı için. E, sonlara doğru da video çekerim. Sonlarla çok diyecek bir şeyim yok. Sildiniz zaten Instagram'ı ve TikTok'u diye düşünüyorum ve bağımlı olduğunuz tüm oyunları diye düşünüyorum. Yani YouTube'a bağımlı olabilirsin. Çünkü YouTube silsen de işine, işine yarayacak bir şey. Yani konu anlatım videoları lazım, oradan bilgiler lazım, her şey lazım. O yüzden YouTube'u silme. Ama az bakmaya çalış. Ya şu anda az bakma. Mesela günde altı saat bakıyorsan yani gerçekten yuh derim. Bu bir. İki de altı saat bakıyorsan üç saat bak. Tamam mı? Bu. iki saat bakıyorsan iki saat bakmaya devam. üç saat bakıyorsan üç saat bakabilirim. altı saat çok fazla. Abartmayalım lütfen. Evet, diyeceklerim bu kadardı. sekizinci sınıf, yedinci sınıf için. yedide çalışmayın. Normal takdir alın tabii ki de. Ee, sekizinci sınıfta da kitap okumaya başlamayın. Boş boş işler yapmayın. Tabii ki de eğer kitap okuyorsanız devam ettirin bu arada. Ama şu anda kitap okumaya başlarsanız bir işinize yarayacağını düşünmüyorum. Mesela dokuzda kitap okumaya başlayabilirsiniz. Çünkü on ikiye kadar bir sürecin var. Senin dört sene sürecin var. dört sene boyunca sen kitap okuduğun zaman paragrafın da gelişecek. Tamam mı? Anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar da kısa bir video olması dileğiyle dil-, diledim. Dua ettim Allah'ıma. Güzel oldu. Ee, o zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ve başka tarz videolar istiyorsanız bu arada yorumlara söyleyin. Çünkü ben artık gerçekten çok video çektim yani L G S hakkında. Mesela vlog falan da isteyebilirsiniz ama L G S hakkında bir şey istiyorsanız yorumlara yazın. E, çalışma programı içinde yakında hep bunu diyorum. Çok özür diliyorum çalışma programı atamadığım için ama gerçekten yakında atacağım. Çok ciddiyim ve çok özür diliyorum gerçekten. Çünkü çalışma programı atamadım bir türlü. O zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Aa, bu arada ben gözlüğümü değiştirdim. Onun videosu da gelecek. Bu, yani gözümü alacağım pazartesi günü inşallah. O zaman bay bay.